Biraz oyna.
Merhaba arkadaşlar, GoldenGaming TR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Yüce.
Ben Yiğit.
Ben de Yunus.
Evet.
Bu da köylü olarak anan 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 senin. İşte anan ne haber? Öl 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 öl.
Nasıl bir böyle?
Aa, buğday cenneti. Allah Allah Allah. Bundan önceki video ikinci videoydu. Ve görüşürüz demeden bitirdiğimiz
Evet, görüşürüz demeden kapattık çünkü Bandicam'ın full sürümünü kullanmıyoruz.
ha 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 çakmayız biz. Minecraft'ın da full sürümünü kullanmıyoruz ve bundan utanmıyoruz. Çünkü grafikleri bu kadar kötü olan bir oyuna o kadar
Evet.
Çarpmayı çarpmayı
para nasıl verilir?
Aslında bence değer yani.
Değmez yani.
Ben olsam veririm.
Değer. Git ver o zaman kanka.
Param yok. <laughs>
Para yokluğundan değil, istesem ben de alırım da.
Ondan sonra biz konuşmuşuz. Dur anlatayım. Konuşmuşuz, konuşmuşuz ama siz dinlemiyorsunuz. Gitmiş. Aniden bende bir FPS artışı belirdi. Dedim niye FPS arttı? Meğersem <laughs> video durmuş.
Meğersem hepsi Hitler'in suçuymuş. Bunu öğrendik. Hitler'i herkes.
Obsidian falan bulmuştuk bundan önceki bölümde.
Onlar hatırlıyorlar. Biraz single player oynayalım.
Ve bundan önceki bölümde Yiğit'in sesini <laughs> duymamış olabilirsiniz.
Evet, Yücen bekle çıkacağım. Çünkü İngilizce yapacağım dedi. Canım sıkıldı. Yok lan ben
Kanka bana bir haks yap.
Rus yapalım. Rus lan.
Bu güzel değil ya.
İngilizce candır. Sen bilmiyorsun ama İngilizce benim hayatımı kurtardı. Dermişim.
Evet oğlum, İngilizce olmasa sınavlardan nasıl, İngilizce sınavlarından nasıl geçerdik?
Oğlum İngilizce hocaları çok nazik oluyor.
Hakikaten ha.
Oğlum sınavdan 50 mi aldın? Al sana 100. 100 mü aldın? Al sana 50.
Lan adamın balkonunda bile ot var lan.
Oğlum mallar.
<laughs>
TP oluyor.
Oha oha oha. Şu anda uçan bir domuz ayın tam karşısında. Çok güzel bir manzara. Manzara.
Şu an domuz var.
Oh shit, aynen çok güzelmiş.
Domuz uçuyordu yani bende. Kanka bana bir haks yap. Hadi gel uyuyalım. Uyuyalım.
Nerede lan ev?
Şurada.
Ya dur dur, cennet cennet, resmen buğday cenneti.
Bilmiyorum.
Ben bunda sonsuza kadar buğday ihtiyacımızı karşılarız lan.
İlk bak kasıyor.
Ya bütün evler aynı, birbirine benziyor ama ben kendi evimi buldum. Yani bizim evimizi.
Kanka sen bir uyu. Ben bir çıkıp giriyorum.
Meşe uyandırdı.
Neden çıkıyorsun ki?
İşte kasıyor, belki düzelir böyle.
Bekle, ben uyanana kadar bekle.
Kılınca
Tamam. Uyandın mı?
Evet.
Evet, buradan mesajımızı verelim tekrardan. Bizimle oynamak isteyenler lütfen mesaj atın. Sizi öbür Minecraft şeyimize yani birkaç tane var. Ona dahil edeceğiz. Birlikte bu bölümde video çekeceğiz. Ve ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Oynayacağız.
Yüce.
Efendim.
Yüce.
Efendim.
Kapak yedim.
İyi, afiyet olsun.
Yunus açılmaz dedim. Yunus Yüce.
Efendim.
Bir bakalım kim 64 bir stek buğday topladı.
Sen.
Aa ne o? <laughs> Ben tabii ki de.
Ya madenin yolunu bulamıyorum.
Bizim madenimiz mi var?
Evet. Ama benim pickaxe'ım yok. Ve nasıl bulacağım ben tekrar buranın şeyini? Bu arada gizli sandığı bulmuştuk. Yani köylü. Lan bu ne? <laughs> Hiçbir şey kalmamış ya.
Ne?
Manyak. Ekelim de bari büyüsünler. Ben de kafayı yedim, kafama göre dikiyorum, evet. Oldu. Kanka bizim evimiz nerede?
Oğlum
Ben de buldum.
30 tane neyim var?
<laughs> 30 tane neyim var?
Ekmeğim. Ekmeğim var.
Kanka bana ekmek at.
Ha uza git.
Fırınımız var mı bizim?
Evet.
dışarıda iki tane var.
Aynen. Onları bir indire gandilesene.
Dur, kemik tozu aldım. Bone meal. Bone meal. Bir tane daha ekmeğim oldu. Yaşasın. Ya pickaxe istiyorum ben ya. Pickaxe verin bana. Burada hiç ağaç kesmedik ya. Farkında mısın Yiğit?
Ya ben de var aç. Biraz.
Kaç stack?
Al işte. Ya çekil ya. Şuradaki chest'e gereksizleri koyacağım.
Git koy, ben de demir arayayım.
Mesela
Hiçbir şeyim yok. 52 tane kömürüm var.
Ya yine bak, yine yanlış yere gelmişim ya. Bu arada
Evet. Evimize gelsene bir.
TP boza 60 ya.
Gel.
Geldim.
Bak evin içine bir baksana.
Bakayım.
Sürpriz.
<laughs> Kız mı attın lan eve?
Kaçtı lan. Yatakta zıplıyordu biliyor musun?
Vay. Kanka sevgili.
Seni döverim.
<laughs> Kanka 6 tane de ben koydum ha, söyleyeyim.
Tamam.
Git Allah aşkına oraya bir taş koy.
Koyacağım ya.
Üf ya. A. Yanlış yere gidiyordum. Bu sefer erken fark ettim yanlış yere gittiğimi.
Ben de şuradakileri indireceğim biliyorum.
İyi belki sen de Java olmadığı için olabilir mi?
Olabilir. Bu da sana koyayım.
Dur bekle bak.
Bizim madenimiz yok. Vardı yok şimdi.
Evet yok bu ne? Madensiz geziyorum.
Yok lan sen Java açılıyor.
Oğlum.
Maden dediğim de maden değildi ki ya.
Zenginim lan.
Ne tarafa gittiğimi unuttum. Ha, bu tarafa gidiyorum.
Oğlum kullandığım tekstür pek muhteşem.
Ben kullanmıyorum çünkü beğenmeyenler olur diye. Hani sonra boşuna şey olmaz. Ham nam nam kırmızı elma yiyorum. Ham nam nam. Hiç de sevmem kırmızı elmayı.
En güzel yeşil oluyor.
En güzeli yumuşak.
Yeşil.
Yumuşak.
Evet yumuşak yen. O da orada kalmış. Ben game mode açıyorum çünkü açacağım eşya var.
Niye?
Şey açacağım ya. Bir tane buğdayı attım. Hiçbir şey almadım yemin ederim ki. Nefret ediyorum. Şöyle bir tane buğday koyuyor. Sinirlerim bozuluyor.
Bende de bir tane buğday kaldı. Ben hiç sinirlerimi bozuyor muyum ha?
Bu buğday tabii.
Öf, çok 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 kasıyor.
Bir.
Çok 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 kasıyor.
3.
Bunu izleyenler nasıl izleyecek acaba? Çok merak ediyorum.
Aa torch indiregendi hemen. Ha ben buranın kapısını da indiregendirmiştim zaten.
Kanka istediğin toç olsun. Bende bir sürü kömür var. Diyecekler ki kömürlerle hiçbir şey yapmıyorlar. Stick'imiz yok, o yüzden yapamıyorum.
Oğlum ben indiregendiliyorum torch'u.
Bir de video biz görüşürüz demeden biterse bilin ki Bandicam kendi otomatik <laughs> olarak kapatmıştır.
Ki durdurup süreye bak Yüce. Ona göre hesaplayalım biz de. Tamam mı?
Durdurduğum mu yeni bir videoya geçiyor. Niye bilmiyorum. Bir de fotoğraf çekiyor.
Aynı anda mı yapıyor bunları?
Evet. Hem <laughs>
Bandicam Cam Studio'dan çekelim diyeceğim ama onu da siz yazın ya.
onların da görüntüleri.
Bandicam mı, Cam Studio mu, Fraps mı?
Ne?
Yoksa başka bir ay. Şey yoruma yazsınlar.
Evet.
Bandicam mı? Cam Studio mu? Fraps mı?
Evet. Yiğit'in sesi birazcık bulanık gelmiş olabilir.
Fraps.
O yüzden ben şimdi tekrarlıyorum. Hani Yiğit'in sesi bulanık geldiyse. Cam Studio mu?